Merhabalar öğretmenlerim. FEYA Akademim ile yine bir soru çözümüyle beraberiz. Din sosyolojisi ile ilgili bir soru çözeceğim ve soruyu da şuraya bırakacağım. Daha büyük bırakacağım ki o yüzden büyük bir boşluk verdim burada. Soruya bakalım ve şıklarını analiz edelim. Ne var ne yok, ne bilmemiz gerekiyor onlara bakalım. Soruyu okuyorum öğretmenlerim. İbn Haldun'un Türkiye'deki temsilcisidir. Mecellenin tamamlanmasını sağlamıştır ve Tezakir adlı eseri yazmıştır. Yukarıdaki bilgiler hangi sosyoloğa aittir? A şıkkı Ziya Gökalp, B. Ali Suavi, C. Erol Güngör, D. Hilmi Ziya Ülken, E. Ahmet Cevdet Paşa. Şimdi mecelle dediğimizde ya da komisyon başkanlığı yapmıştır vesaire, bu bilgileri duyduğumuzda tarihte de aslında aklımıza geliyor zaten. Bu Ahmet Cevdet Paşa'ya aittir. Ama burada önemli ve bilmeniz gereken şey İbn Haldun'un Türkiye'deki temsilcisinin Ahmet Cevdet Paşa olduğunu bilmeliyiz öğretmenlerim. Aynı zamanda Tezakir adlı eseri de bilmeliyiz. Zaten felsefe bilimlerinde işte din sosyolojisi, psikolojisi, felsefeler, bu grupta arkadaşlar kişileri ve kitapları önemli. Çünkü anahtar kavram oluyor. Yakalayabileceğimiz yerler oluyor burada. Ahmet Cevdet Paşa ile ilgili başka ne bilebiliriz? Batı'nın arkadaşlar yöntem ve tekniklerini almalıyız. Doğu'nun da kültürünü, işte ahlaki değerlerini, dini yargılarını bunları almalıyız. Bunları savunuyor çünkü. Yani cevabımız Ahmet Cevdet Paşa. Peki diğer şıklara baktığımızda neler var? Ziya Gökalp var arkadaşlar. Ziya Gökalp dediğimizde Türkçülüğün Esasları kitabı aklımıza gelecek. Emine Durkheim'in Türkiye'deki temsilcisi İbn Haldun'unki Ahmet Cevdet Paşa, Emine Durkheim'inkini Ziya Gökalp öğretmenlerim. Daha sonra Ziya Gökalp'in bir fikirleri var ve bu düşünceler dönem dönem değişiyor. İlk başta İslamlaşma, Türkleşme, muasırlaşmak derken sonraki dönemde Türkleşmek ve muasırlaşmak, en son dönemde ise milliyetçilik ve batılılaşma diye fikirleri değişmiştir. Saltanatın kaldırılmasında, şeriye ve evkaf vekaletinin kaldırılmasını savunurken halifeliğin kaldırılmasını savunmamıştır arkadaşlar. Çünkü halifeliğin toplumda önemli bir etkisi olduğunu söylemiştir. Ve din sosyolojisine ilmi içtimai demiştir. Bu kavramları unutmuyoruz. B şıkkına geldiğimde Ali Suavi toplumun ahlakının bozulduğunu ve aynı şekilde gruplara da etki ettiğini ya da kurumlara etkisini ettiğini söylüyor. Erol Güngör hem siyasetçidir hem sosyologtur, yakın tarih sosyologlarımızdan öğretmenlerim. Hilmi Ziya Ülken, bu da Emine Durkheim'in temsilcisi ve din sosyolojisinde ilk müstakil eser yazan kişi Hilmi Ziya Ülken öğretmenim. Kesinlikle unutmuyorsunuz. Diğer bilgilerde görüşmek üzere. Hoşça kalın ve kendinize güzel bakmayı asla unutmayın. Bay bay.